Oturacaktım, rahatsız ediyor. Rahatsız diyorum ya. Krem şanti arar.
Sesli çekim yapıyoruz canım.
Aslı.
Ama bu tipsiz bu konuda neydi ya? Siz ahlaksızlık konusunda istikrarlısınız. Ama bu tip daha zaman içerisinde istikrarlısınız. Ama bu tipsiz daha yeni hafif kadın oldu. Muydu neydi ya? Ne bileyim söyleyemedim ya. Karnın davul gibi şişer. Hey yavrum.
Demiş biliyor musun?
Öyle mi?
Tabii Osman Koçarslan onu diye dizinden vurmazsa tabii. Kılmış Sacide. Şahika'ya demiş ki Osman.
Şişer. Hey yavrum.
Ben zaten...
Oyna be.
Tam bir manyak.
İstatistiklere uymuyor. Afra tıfra, afra tıfra.
İnşallah sen de böyle birini bulur barışsın kızım.
Koskoca.
Hayır, bir kere o benim biletim.
Alamıyorsun ya lan.
Versene ya. Hayır ya, o benim...
Çok mutlu yıllar olsun Avrupa yakasına, bütün Nişantaşı sosyetesine.